Bodrum'da kusma ve iştahsızlık şikayetiyle bakım evine gönderilen köpeğin vücudunda onlarca saçma bulundu. Köpeğin tedavisi sürüyor. Edinilen bilgiye göre Bağla bölgesindeki bir sitede kangal cinsi beş altı yaşlarındaki bir köpek bitkin halde bulundu. İştahsızlık ve kusma şikayetleri bulunan ve dışarıdan bakıldığında bir yarası görünmeyen köpek Turgutreis Bakım Evi'ne gönderildi. Köpek daha sonra ileri tetkik ve tedavi için Yalıkavak Terapi Veteriner Kliniğine götürüldü. Yapılan kontrollerinde eklem hasta ve kan paraziti teşhis edilen köpeğe ayrıca röntgen çekildi. Çekilen röntgen sonucunda köpeğin vücudunda onlarca saçma ile yaşandığı ortaya çıktı. Yaşadığı ortaya çıktı. Ne zaman vurulduğu bilinmeyen köpeğin tedavisi sürüyor. Köpeği vuran kişi veya kişilerin bulunması için ise çalışma başlatıldı. Aynı klinikte silahla vurulma sonucu yaralanan başka bir köpeğin de tedavisi sürüyor. Veteriner hekim Soner Çağatay, hayvanın bir hafta önce iştahsızlık ve kusma şikayetiyle geldiğini dile getirerek şöyle dedi.
Burada söylemek istediklerim istediğimiz, yani röntgen çekildikten sonra böyle bir saçmayla dolu bir hayvan görmek tabii bizi çok da mutlu etmiyor. Yine aynı şekilde burada toraks grafisinde de bir sürü görüyorsunuz saçmalar her yerine dağılmış köpeğin. Okla gösterdiğimiz yerde eklem, dejeneratif eklem hastalığı ve zaten hayvanın bir sürü sorunu var köpeğin.
Kent Konseyi Hayvanların Yaşam Hakkını Koruma Çalışma Grubu Başkanı İnci Kutay yaptığı açıklamada şunları söyledi.
Ben Başka Bir Hayat Diliyorum Derneği'nin kurucu üyelerinden biriyim. Aynı zamanda da Bodrum Belediyesi Turgutreis Geçici Bakım Evi'nde gönüllüsüyüm. Yaklaşık haftada beş gün ya da altı gün mutlaka barınağa gidiyorum. Bu günler içerisinde de ya trafik kazası ya ağır hasta hayvanlar gelebiliyor, kedi ya da köpek. Bugünkü vakamızda da e, trafik kazası, e, pardon, e, bugünkünde de iştahsızlık, hareketsizlik diye bir bilgi geldi. Getirdik e, kliniğe. E, tahliller yapılırken röntgen de çekildi ama bu halsizliğin, ayakta duramamanın esas sebebinin hayvanın maruz kaldığı ateşten, ateşli silahla vurulmasından olduğu ortaya çıktı. Yaşayacak mı, yaşamayacak mı bilmiyoruz. E, ama maalesef e, bu kadar e, sevgiden yoksun insanlarla yaşıyor olmak esef verici hakikaten.